Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Merakla beklediğimiz kabine toplantısı bugün gerçekleşecek. Bugün saat 3.30 gibi kabine toplantısı başlayacak ve akşam saat 8 gibi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın alınan kararları açıklaması bekleniliyor. Sizler de Dalgalı Gündem kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız kabine toplantısı bitiminde bilgilendirme videosu çekeceğim. O videoya hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Alınan kararların neler olduğunu ve bizlerin bu kararlardan nasıl etkileneceğimizi anlatacağım bir video çekeceğim arkadaşlar. Eğer abone olup bildirimleri açarsanız o videoyu hızlı bir şekilde izleyebilirsiniz. Bugünkü kabine toplantısındaki önemli noktalardan birisi okulların kapanıp kapanmayacağı. Çünkü bildiğiniz gibi vaka sayıları çok ciddi oranda artmıştı. İlk sorumuz, merak ettiğimiz sorumuz bu. Okullar kapanacak mı, kapanmayacak mı? İkinci sorumuz ise yeni risk haritası yayınlanacak. Hangi iller turuncu, hangi iller kırmızı olacak? Bu niye önemli? Çünkü ortaokul öğrencilerimizin sınavları turuncu ve kırmızı illerde ertelendi. Sizlerin bulunduğu yer şu an sarı veya mavi renkli olabilir. Ama bugün yayınlanacak yeni risk haritasına göre turuncu veya kırmızıya geçtiyse ortaokul öğrencilerimizin sınavları da 3 Mayıs sonrasına ertelenecek. Ayrıca 8. sınıf ve 12. sınıf öğrencilerimiz için de yeni kararlar alınacak mı? Bunu da yakından takip ediyoruz arkadaşlar. En başta söylediğim gibi sizler kanalıma abone olup bildirimler açarsanız kabine toplantısı ile alakalı ve kabine toplantısının bitiminde alınan kararları an be an hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü kabine toplantısı bitiminde sizlere bilgilendirme adına geniş bilgiler verdiğim bir video çekeceğim. Sizlere kabine toplantısı alan kararları detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Sizler de kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız hızlı bir şekilde ulaşmış olursunuz. Bu videoyu Dalgalı Gündem kanalından dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.